Merhaba arkadaşlar, bugün Uno oynayacağım. Ama bilmediğim bir sürü kart var. Ben Uno'yu biliyorum ama bilmediğim kartlar da var. Mesela şu kartı ilk defa görüyorum. Şu adama iki kart çektiriyor. Kart çekeceğim. Şu an mavi renkteyiz. Adamlar sıvı değiştir kullanmış. Oyunu bilmeyenler varsa anlatayım. Öbür oyunculardan önce kartınızı bitirirseniz kazanıyorsunuz. Bu reddet kartıymış. Tamam, anladım. Reddet kartı başka bir şekilde gösteriliyordu da oyunda farklıymış. Şu harfler ne işe yarıyor acaba? A harfi var. Orada herhalde bitireceğim. Ama sarı yok. Sarı renk yok. Sıkıntı orada işte. Hayır. Battım.
Official. Official.
Yine kart çekeceğim. Herhalde adam kazanacak şuradaki adam. Yok. Ama kazanma ihtimali büyük. Ben herhalde kaybedeceğim arkadaşlar. Gitgide kartım azalıyor. Artıyor.
Bu arada oyuna herhalde güncelleme gelmiş. Önceden böyle değildi. Adamlar herhalde iki kartı çekiyor. Yok. Adam altı kart geldi. Şu A harfi ne işe yaradı şimdi? Ben bir şey anlamadım ben bu A harfinden. Yine kart çekeceğim. Herhalde kaybedeceğim. Kazanacak gibiyim ama sonra da mavi veya sarı gelir mi hiç emin değilim. Evet. Ben yine kart çekiyorum. En geride benim herhalde. Adamlar kazandı. Kazanan şuymuş. Bu herhalde bot. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.